Atatürk'ün fotoğraflarına denk gelmişsinizdir. Sağ elini ceketinin ya da parkasının ortasından içine doğru girecek şekilde sokar. Peki neden? Türklerin geçmişine baktığımız zaman bu hareketin sıkça yapıldığı karşımıza çıkar. Atatürk'ün Türk tarihiyle yakından ilgili olduğu bir gerçektir. Söz konusu duruşun anlamının Bilge Kağan'dan ileri geldiği iddia edilir. İddiaya göre Türk töresinde bunun anlamı Bilge Kağan duruşudur. Bu duruş eski Türk heykelciklerinde de sıkça rastladığımız bir duruştur. Tarihçi İlber Ortaylı'ya göre ise bu duruşun genel olarak Avrupa ve Rusya'da yaygın olduğu aktarılır. Ortaylı bu konuyla ilgili şöyle diyor. Napolyonik bir şeydir o. Çünkü göğsü kapalı olduğu için eski üniformalarda göğüs tutulur. Düz durmaz. Ondan hoşlanmıyorlar. Osmanlı'da da zabitler pek sevmez el pençe divan durmayı. Temenna söz konusu değildir. Kendine göre bir duruşları vardır.